Yalnız Acun bana doğru bakarken Eser böyle yavaşça arkadaşlarına doğru da bir döndü. Söylemek zorundayım.
iki yüz yirmi beş iyi para ya. Onu yavaş yavaş bakabilirim oraya doğru. iki yüz yirmi.
Daha çok para biriktirebilirsiniz. Sıra geldi yedinci sorumuza.
O halı saha şeyi ne kadar? Yani kaça e, biz halı saha yaptıracağız değil mi? Halı saha ve teknik şey okulun. Dur ben bir yerde yazıyordu. Bir saniye bakıyorum.
Hı.
İstanbul Fatih Şehrimin Anadolu Lisesi halı saha zemini ve soyunma odalarının yenilenmesi. Ne kadar tutar bu?
Onu hiç sormadım ama siz kazanırsınız diye
Ben...
Bence iki yüz yirmi beş max.
düşünüyorum.
Bundan sonrası bize yazar.
Ne o?
Ha?
Sen bayağı koptun herhalde.
iki yüz yirmi beş?
iki yüz yirmi beş bine alırsan zemini mi?
Ay, tadilat.
Ceza sahası yaparlar en fazla.
Tadilat, tadilat. Zaten yapılı.
Al.
Kauçuk ekleteceğiz biraz.
Sen şey mi zannediyorsun? Bu ne zannediyor da?
<laughs> Yenileceğiz.
Halı sahanın zeminine toz dökeceğiz zannediyor.
Ay, hepsini bir daha yenisini yapamayız abi. Biz de burada emek harcıyoruz.
Müsaade edersen yapacağız böyle.
Biz hayır.
Yenileyebilirsiniz.
Yeni...
Niye?
Hayır canım, o delik yerleri yamalayacağız biz.
Yapma ya.
<laughs> Hayır değil mi o, değil mi?
Hayır ya, saçma.
Ama bak abi burada diyor ki yaptıracağınız demiyor.
Hı.
Yenilenmesi diyor.
Tam odalar da yenilenecek ya. Eser'cim sen biraz daha dayan.
Evet. Evet.
Ha, ben varım, ben varım.
Yani yani şu kırmızı tuşa basmak için sende müthiş bir
Ama ona çalıştım hep ama o zaman oluyor.
heyecan görüyorum ama biraz daha dayanabilirsin diye düşünüyorum.
Yok yok. Yok. Yarışmak çok zevkli.
Sıra geldi yedinci sorumuza.